Özellikle son dönemlerde Türk aile yapısını zedelediği iddia edilen çok fazla şey oldu. Toplumsal cinsiyet eşitliği tamamen aykırıydı. İstanbul Sözleşmesi tam bir aile düşmanıydı. Feministlere baktığımızda vatan hainleriydi, teröristlerdi. L G B T'ye artıya baktığımızda bakmıyorduk. Aile yapısına aykırıydı. Türk aile yapısı öyle hassas, öyle kırılgandı ki her şeye bozuluyordu. Peki neydi Türk aile yapısı? Kadını evin içine hapseden, mutfaktan ve üreme alanı olan yatağından ibaret gören, kendi ailesi olduğu kadar karşı tarafın da ailesinin malı sayılmasına hükmeden, sırtından köteğin karnından bebeğin eksik edilmediği, yemeğin tuzunun fazla olması ya da henüz hazırlanmamış olan çay nedeniyle vücudunda izler bırakılan, sadece ayrılmak istediği için çocuğunun gözlerinin önünde boğazı kesilen kadın mıydı Türk aile yapısı? Mesela Hande Kader'i canlı canlı yakarak Türk aile yapısını kurtardınız mı? Ensar'da kırk beş çocuğa tecavüz edildiğinde bozulmayan Türk aile yapısı bir tane gökkuşağı bayrağıyla bozuldu. Gökyüzüne savaş açtınız. Kadının kahkahasıyla, kahkahasının desibeliyle, nerede ne zaman ne yaptığıyla, kıyafetinin boyuyla bozulan Türk aile yapısı bir kadının canlı yayın açılarak öylesine cesurca darp edilip şiddetten artık bayılma noktasına gelmesi sonucunda bozulmamış oldu. Öyle ya, Türk aile yapısında kadını öldüresiye dövmek, tecavüz etmek, parçalara ayırmak, yakmak, yok etmek vardı. Sevmek, sevilmek, özgür ve eşitçe yaşamak isteği yoktu. Bunlara yer yoktu. Siz daha neyle mücadele edeceğinizi bilmiyorsunuz. Hadi abi hadi.